Aydın'da yirmi sekiz Mayıs'tan bu yana aralıklarla etkili olan sağanak Koçarlı'nın Yeniköy, Güdüşlü ve Bıyıklı mahallelerini olumsuz etkiledi. Özellikle Yeniköy'de dereler taştı, evleri su bastı. Yeniköy'de selin ikinci kez vurması vatandaşlarda panik yarattı.
Valla bahçemiz çok zarar gördü. İnşallah mahsullarımız bir şey olmamıştır.
Arkası mahvoldu sebzelerimiz.
Koçarlı Kaymakamı Ersin Tepeli ve Belediye Başkanı Nedim Kaplan mahalleye gelerek incelemelerde bulundu. Aydın'ın diğer ilçeleri olan Nazilli ve Sultanhisar'da da bazı yollar ve bahçelerde biriken sular AFAD ve itfaiye ekiplerince tahliye edildi. Nazilli'de ise Demirciler Mahallesi'nde yolun bir kısmı çöktü. Traktör ve bir motosiklet sel sularında sürüklendi. Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan bölgeye gelerek bilgi aldı. Devlet Su İşleri ve belediye ekiplerinin çalışması sürüyor.